Şimdi mutluluk deyince aklınıza gelecek son isim herhalde Arthur Schopenhauer'dır, değil mi? Hani şu karamsarlığıyla nam salmış olan filozof. Ama işin ilginç yanı bu karamsar bakışın derinliklerinde hayatı daha yaşanılır kılmak için, hatta belki de mutlu olmak için inanılmaz pratik bir rehber gizli. Gelin bu pek bilinmeyen rehbere birlikte göz atalım. İşte Schopenhauer'ın başlangıç noktası tam da bu. Diyor ki, dünya sefalet ve ıstırapla doludur. Yakasını kurtaranı ise her köşede can sıkıntısı pusuda bekler. Bu, onun insanlık durumuna koyduğu temel teşhis aslında. Yani hayatımız bu iki devasa sorun arasında sıkışıp kalmış durumda. Bu ilk başta biraz kasvetli gelebilir ama aslında felsefesinin temelini ve çözmeye çalıştığı asıl problemi de tam olarak bu cümle özetliyor. Schopenhauer'a göre mutluluğa giden yolu anlamak için önce mutsuzluğumuzun kaynağını, yani hayatın bu iki büyük düşmanını tanımamız şart. Çünkü bu ikisini anlamadan atacağımız her adım boşuna. Peki nedir bu iki düşman? Hadi şimdi onlara daha yakından bakalım. Kavramlar aslında çok basit ve hayatın içinden. Istırap dediği şey, hepimizin bildiği gibi bir şeye ihtiyacımız varken ona sahip olamamanın getirdiği acı. Yiyecek bulamamak, güvende olamamak gibi. Yani bir yokluk durumu. Peki ya can sıkıntısı? İşte o işin ilginç kısmı. O da tam tersi bir durumdan doğuyor. Tüm ihtiyaçlarınız karşılandığında, uğruna mücadele edecek bir şey kalmadığında ortaya çıkan o derin, anlamsız boşluk hissi. Peki, bu iki düşman arasında nasıl oluyor da sürekli gidip geliyoruz? İşte Schopenhauer bu durumu anlatmak için harika bir benzetme kullanıyor. Buna varoluşun sarkacı diyor ve ona göre insanlığın büyük bir kısmı farkında bile olmadan bu sarkacın esiri olmuş durumda. Ve bu sarkaç olayı aslında toplumun her kesimi için geçerli. Bakın nasıl anlatıyor. Hayat mücadelesi veren insanlar, yani yoksullar, hayatlarının büyük bir kısmını ıstırapla, yani yoklukla savaşarak geçirirler. Onların baş düşmanı budur. Peki ya zenginler? Her şeye sahipler değil mi? İşte onların mücadelesi de ıstırap bitince başlıyor. Can sıkıntısıyla sonu gelmez bir savaş. Yani demem o ki, kimsenin bu döngüden bir kaçışı yok gibi görünüyor. Yani özetle durum bu. Hayat dediğimiz şey temelde ıstırapla can sıkıntısı arasında gidip gelen bir sarkaç gibi. Birinden kaçıyorsun, hop diğerine yakalanıyorsun. Peki, bu sarkaçtan kurtulmak, bu döngüyü kırmak mümkün mü? Schopenhauer'a göre evet, bir yolu var. Ve bu çözüm hiç beklemediğiniz bir yerden geliyor. Dışarıda değil, tamamen içeride. Schopenhauer, bu sarkaçtan kurtulmanın tek yolunun kendi iç dünyamızı zenginleştirmek olduğunu söylüyor. Bu fikrini sağlamlaştırmak için de ta Aristoteles'e kadar gidiyor ve onun bu sözünü hatırlatıyor. Mutlu olmak, kendi kendine yeter olmaktır. Bakın bu çok önemli çünkü eğer mutluluğunuzu dışarıdaki şeylere, yani paraya, başkalarının ne dediğine, statüye bağlarsanız o mutluluk pamuk ipliğine bağlıdır, değil mi? Ama gerçek ve kalıcı mutluluk ancak kendi kendine yeten bir iç dünyadan gelebilir.
Bu ayrım meselenin kaybı aslında. Şöyle düşünün, Schopenhauer'ın sıradan insan dediği kişi yalnız kalınca ne yapar? Canı sıkılır, hemen telefona sarılır, televizyonu açar. Çünkü kendiyle baş başa kalmaktan, içindeki boşluktan korkar. Ama entelektüel insan, yani iç dünyası zengin olan kişi için yalnızlık bir lükstür, bir ödüldür. Çünkü o, kendi düşünceleriyle baş başa kalmaktan, kendi zihninde gezinmekten büyük keyif alır. İşte sihirli kelime bu. İçsel zenginlik. Nedir bu? Bu banka hesabınızdaki paradan falan bahsetmiyor. Bu zihninizin zenginliği. Kendi düşüncelerinizle eğlenebilme, kendi kendinize yetebilme yeteneği. Dışarıdan bir uyarana ihtiyaç duymadan da meşgul ve mutlu olabilen bir zihin. İşte bu, o meşhur sarkaca karşı elinizdeki tek gerçek kalkan. Tamam, güzel de. Bu içsel zenginlik denen şeyi nasıl inşa edeceğiz? Hani biraz soyut kalıyor, değil mi? İşte Schopenhauer burada çok somut, çok pratik bir öneriyle geliyor. Okumak. Ama durun, öyle her okumak değil. Akıllıca okumaktan bahsediyor. Schopenhauer'ın üç tane basit ama çok güçlü kuralı var ki bu kurallar günümüz dünyası için belki de her zamankinden daha önemli. 1. Yeni olanı görmezden gel diyor. Yani o an popüler olan, herkesin konuştuğu kitapların, o anlık gürültünün peşinden koşma. 2. Sadece büyükleri oku. Vaktin kısıtlı, o yüzden zamanın testinden geçmiş gerçek devlerin eserlerine yönel. Ve üçüncüsü, belki de en kritiği, kendin düşün. Okumak, başkasının beyniyle düşünmek olmamalı. Sadece senin düşüncelerin için bir kıvılcım çakmalı. Bu benzetme inanılmaz, değil mi? Sürekli ata binen adam yürümeyi unutur. Yani diyor ki, eğer sürekli başkalarının düşüncelerini pasif bir şekilde tüketirseniz, kendi düşünme kaslarınız zamanla erir gider. Zihniniz, kendi fikirlerinizi üreteceğiniz bir atölye olmaktan çıkıp, başkalarının fikirlerinin sergilendiği bir müzeye dönüşür. Bu da istemediğimiz bir şey. Sonuç olarak bütün bu anlattıklarımız bizi tek bir temel soruya, temel bir seçime getiriyor. Hayatınızın ağırlık merkezi nerede? Sizi ayakta tutan şey, mutluluğunuzun kaynağı içeride mi yoksa dışarıda mı? Bakın, yol ayrımı çok net. Eğer ağırlık merkeziniz dışarıdaysa, yani parada, malda, mülkte, başkalarının alkışlarındaysa, en ufak bir sarsıntıda yerle bir olursunuz. O mutluluk geçicidir. Ama o merkez içerideyse, kendi zihninizde, kendi karakterinizde ise, dışarıda fırtınalar kopsa bile siz dimdik ayakta kalırsınız. İşte hem ıstıraba hem de can sıkıntısına karşı tek gerçek güvence budur. Ve Schopenhauer son sözü bize bu inanılmaz derecede kışkırtıcı soruyla bırakıyor. Diyor ki, eninde sonunda hepimiz tek başımızayız. Asıl soru şu, yalnız kalan kim? Yani o yalnız kaldığınızda baş başa olduğunuz kişi, sohbetinden keyif alacağınız zengin, dopdolu bir dost mu? Yoksa bir an önce kaçıp kurtulmak isteyeceğiniz sıkıcı, boş bir benlik mi? İşte bütün mesele bu. Seçim bizim.